Selam dönüşlerim. Ben Luna. Bugün sizlerle birlikte Emily yengemin bebişinin cinsiyet partisi var ve ben hazırlanmak istiyorum. Şuraya kameramı koyayım ya da dur elimde dursun. Şimdi dolabımda giyebileceğim kategorisine bakıyorum. Olmazsa yeni bir şey almaya çıkacağım. Bu güzel gibi duruyor ama ben yeni bir şey istiyorum. Bir marketlere dolaşalım. Belki güzel bir şey bulurum. Altımdaki çorabı da çıkarmam lazım. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi çorabımı çıkardım. Ve <laughs> kameramla beraber markete gidiyoruz. AVM yani daha doğrusu. Hadi gidelim. Evet dönüşlerim, geldik. Şimdi buradaki AVM'de şöyle kıyafetler var. Fakat bunlar çok klasik. Hiç beğenmedim. Şimdi ben sipariş edeceğim. Evet dönüşlerim, kıyafetlerim sipariş ettim ve geldiler. Ben erkek olacağını düşünüyorum ama kız da olursa yine benim olacak cinsiyetten farklı giymem gerekiyor. Çünkü diyelim çocuk kız olacak ve ben altın giyersem anlaşılacak. O yüzden öyle giymemem gerekiyor. Fake atmam lazım. O zaman şimdi hastaneye gidelim. Hastaneden cinsiyetini öğrenip geleceğim. Evet nunişlerim. Şimdi geldim, giyindim ben. Hemen hastaneye gidelim. Merhaba. Merhaba. Benim bir tane ablam vardı da onun cinsiyetini, çocuğun cinsiyetini öğrenmeye gelmiştim. Yalnız burada çekim yapmak yasak. Tamam. Arkadaşlar da sürpriz olur hem. Şuraya bırakayım ben kamerayı. Tamam. Çok teşekkür ederiz. Leyla Hanım'ın odasına gidebilirsiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Leyla abla, benim Emily yengem vardı ya. Onun çocuğun cinsiyetini ben öğrenmeye geldim.
Ay, söylüyorum. Hazır mısın?
Bekle, kağıttan var, ben böyle söylersen bayılırım burada.
Kağıt mı vereyim?
Evet.
Tamam, yazıyorum. Hemen yazayım.
Ay çok heyecanlıyım. Gelmişken şuradan pusette bir şeyler alayım bari.
Tamam yazdım.
Ne ya abla, söyle.
Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3. Kız.
Ya! Ya çok mutluyum şu an.
Evet, ben çok mutlu oldum. Ben kız çocuklarını çok severim.
Ya of, bayılırım ben, bayılırım. Ne diyorsun? Erkek bekliyordum ama kız olması daha iyi. Çünkü kıyafetimi erkek için aldım. Ya böyle anlaşılmasın diye fake atmam gerekiyor.
Evet. Sen de haklısın tabii. Şimdi bunu kesinlikle aileye söylemeyeceksin, bebeklerin aileye.
Yok yok, söylemeyeceğim. Sürpriz ben.
Tamam o zaman. Başka bir şey var mıydı yani?
Yok yok. Teşekkür ederim abla, kolay gelsin. Şu kağıdı alayım mı? Ay çok mutluyum. Ben kameramı alabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin size. Arkadaşlar cinsiyetini öğrendim ama size de sürpriz olsun, orada söyleyeceğim. Şimdi kıyafetimi getiriyorum ve bu. Gümüş arkadaşlar.
Şunu kağıda bırakayım. Kağıtta yazıyor. Burada kamerayı da şuraya koyayım. Ben giyinip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kreş yani çocuk eşyaları olan yere geldim.
Kedimin sesi için özür dilerim.
Ve burada hemen çocuğumuza hediye almam lazım. Hediyeler var. Bir sürü herkes hediye yağdırıyor ve benim geç kalacağım ya. Çok korkuyorum. Oyuncak alayım şöyle bir tane. Şöyle bir üst alayım. Şöyle ceket var. Kolları yarım, ondan alacağım. Hadi gidelim arkadaşlar.